Vali Doktor Zülkif Dağlı iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılı öncesi okul müdürleriyle bir araya geldi. Toplantıda yeni eğitim öğretim döneminde yapılacak çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Toplantıda Vali Zülkif Dağlı eğitimde hedefler, yapılan çalışmalar, geçen yıl görülen eksiklikler gibi konuların değerlendirilmesinin yapılacağını belirtti.
Şimdi fiziki çalışmalar var yaptığımız, öğrencilere dönük çalışmalar var, öğretmenlerimize dönük yaptığımız çalışmalar var. Bunların tamamının iyi bir düzeye getirilmesi suretiyle eğitim öğretimin de daha kalitesinin artmasını hedefliyoruz bildiğiniz gibi. Yani bunlar tüm etkenlerin bir araya gelmesi gerekiyor. Burada fiziki etkenler dediğimiz okullarımızın yapısı, onarımlarının yapılmış olması, bakımlarının yapılmış olması. Şu anda herhalde e, ikili eğitim alan bir üç dört okulumuz kaldı. Diğerlerinde tekli eğitime geçtik. Önümüzdeki yıl bizim e, ikili öğretim olan okulumuz kalmamış olacak. Bir yıl daha birkaç okulumuzu da sabretmek durumunda kalacağız. Önümüzdeki yıl tamamen ortadan kaldıracağız. Yine anaokullaşma oranı bu konuda iyi bir seviyeye geldik. Bunlarla ilgili e, yeni anaokullarımız çalışmalar devam ediyor. Bunlar devreye girmiş olacak.
Okul müdürlerinin kaymakamlıklar ve Milli Eğitim Müdürlükleri ile irtibat halinde işlerini iyi takip etmeleri gerektiğinin altını çizen Vali Dağlı, geçen yıla oranla eğitim öğretim seviyesinin arttığını vurguladı.
Okul müdürlerimizin işlerini iyi takip etmesi, kaymakamlarımızla, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile yine ildeki, buradaki e, sizlerle her zaman irtibat halinde işlerini takip etmeleri önemli. Tabii geçen yıla bak, göre baktığımızda eğitim öğretimde belli bir seviyeye geldik. Yani durumumuz hiç de azımsanmayacak e, kadar kötü değil. Gayet iyi durumdayız. Özellikle üniversiteye öğrenci gönderme açısından gayet iyi bir duruma geldik. Yani şimdi kırklı elli rakamlarda iyi giden, iyiye giden, e, iyi okullara giden öğrencilerimiz var. Fen lisemizin tercih seviyesi, puan seviyesi gayet yükseldiğini hepiniz biliyorsunuz. Bunlar detaylı rakamları arkadaşlarımız verir size. Biraz daha detaylı olarak konuşulacak. Tabi bu manada daha iyiye gidiyoruz ama eksiklerimiz var mı? Mutlaka eksiklerimiz var. Bu eksikleri de inşallah hep birlikte gidereceğiz. Ama en önemli etken ne? İnsan unsuru dediğimiz yine okul müdürlerimizin işlerini iyi tutması, öğretmenlerimizin yine canla başla çalışmak suretiyle öğrencilerimize eğitim, öğretimde yapmaları gereken çalışmaları en iyi şekilde yapmaları. Tabi bu, bu manada sadece biz ne diyoruz? Sadece öğretim değil, eğitim. Eğitim de yine e, çocuklarımızı en iyi şekilde e, nasıl yararlı olurlar, iyi insan nasıl olunur? Bu manada bizim daha çok baktığımız zaten bu bildiğiniz gibi. Yoksa e, iyi okul kazanmış ama çocuk bağımlı bir çocuk hale gelmiş. Yani bağımlı deyince sadece uyuşturucu, yani madde bağımlılığını anlamayalım. İnternet bağımlılığı da bir bağımlılık, diğer bağımlılık da, bahis bağımlılığı da buna benzer bağımlılıklar var. Tabi bu manada kümülatif bir çalışma yapmamız gerekiyor. Yani dediğim gibi fiziki ortamların iyileştirilmesi, öğretmenlerimizin çalışması, Okul müdürlerimizin, idarecilerimizin bunları sevk ve idare etmesi. Üçlü bir saç ayağı var burada. Bu üçlü saç ayağını inşallah hep birlikte yer, yapacağız. Bunları en iyi şekilde yerine getireceğinize, yapacağınızdan eminiz.
Vali Dağlı'nın konuşmasının ardından İl Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürü Turan Şahin bir sunum yaptı. Şahin, Düzce'deki mesleki eğitim veren okullarla ilgili de bilgiler verdi.
Ben kısa bazı hatırlatmalar istiyorum. Ee, okullarımızın genel problemleriyle ilgili bir konu. Biraz daha meslek liselerimizde ön plana çıkıyor. Ee, devamsızlık konusunu geçen senelerde konuşmuştuk arkadaşlar. Okullarımız hakikaten S M S'le, mesajla, veli görüşmelerle, telefonla e, çocukların okula devamını sağlamak için uğraşıyorlar. Özellikle liselerde biliyorsunuz çocuk daha bağımsız, istediği gibi hareket edebiliyor. Yani evden okula, okuldan eve değil, dışarıda çok farklı şeyler yapabiliyor. Sayın Valimiz de işaret ettiği madde gibi çok olumsuz e, bazı akımlara kapılabiliyor. Bunların okula devamlılığını sağlamak aslında çocuğun e, bir sistemin içine dahil olmasıyla alakalı bir konu.
Bu yıl yeni sistemle velilerin mahallelerine en yakın akademik eğitim veren okulları tercih etmesinin meslek liselerinde doluluğu düşürdüğünü belirten Şahin, akademik eğitimi yapamayacak öğrencilerin mesleki eğitime yönlendirilmesinin gerektiğini vurguladı. İnşaat aşamasında olan on altı okul olduğunu bildiren Şahin, yüz kırk sekiz okulda bakım ve onarım çalışması gerçekleştirildiğini, her okula öncelikli ihtiyaçları için destek vermeye çalıştıklarını dile getirdi.